Buraya lütfen ambulans, itfaiye yardım lütfen yapın. Burada durumlar çok kötü. Saat dörtten beri, üçten beri herkes ayakta. Yağmur yağıyor, insanlar ısınamıyor. Yağmur, soğuk, kış, kar, kıyamet. Kimse bu, kim? Gelsin buraya yardım etsin. Kim, kim bu kurum? Kim? Hanginiz? Buraya gelin yardım edin. İnsanlar perişan oldu, ölenler var. Ulaşamıyoruz insanlara. Ulaşamıyoruz. Yardım edebileceksen lütfen. Lütfen, insanlar zor durumda burada. Lütfen. Rica ediyorum bak. Biz kendi imkanlarımızla fazla bir şey yapamıyoruz. Lütfen yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şekilde, sadece Hatay, Ant- Antakya değil. Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok kötü. Allah rızası için.